Merhaba değerli gençler, kıymetli öğrencilerim. Hepinize çalışmalarınızda, mücadelenizde başarılar diliyorum. Sevgili gençler, elektrik akımı ve uygulamalarına yönelik 3. özet dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde üreteçlerin bağlanması, yani seri, paralel, bileşik bağlama ve uygulamalarına yönelik bir mücadelemiz olacak. Bir de arkadaşlar, üreteç üzerindeki voltmetre hesabı ve yorumları konusunda size yardımcı olmaya çalışacağım. Hemen üreteç deyince aklımıza, doğru akım kaynağı olarak üreteç deyince aklımıza pil, batarya, akü geliyor biliyorsunuz. Bununla ilgili kısa hatırlatmamızı yapalım. Pilimiz arkadaşlar görüyorsunuz artı eksi uçları var. Uzun olan artı yani yüksek potansiyel, kısa olan eksi yani alçak potansiyel diyoruz. Pilin devreye vermek istediği akım yönünü içeride eksiden artıya gösteriyoruz. Bu şekilde okla ve devrede oluşturmak istediği akım yönünü de bu şekilde belirtmiş olduk. Hemen eğer pilin iç direnci sıfır değilse iç direnci yan tarafına seri olarak arkadaşlar önüne veya arkasına eklenebilir. Şekilde görüldüğü gibi normal çalışmayı etkilemez arkadaşlar. Eğer eşdeğer direnç bulacaksak iç direnci de normal bir direnç gibi sisteme dahil etmek zorunda kalırız. Anlaştık? Burada epsilon arkadaşlar elektromotor kuvveti yani EMK olarak tanımlanır. Pilin doğal potansiyel farkı demektir arkadaşlar. Bir de sizinle şu bilgiyi paylaşalım istiyorum. Kapalı bir devrede pilin dolaştırmak istediği akım yönünü bulmak için duvar saatinize baktığınız zaman saatin biliyorsunuz bir saat yönü bir de saatin tersi yön diye tanımlayabileceğimiz dönme yönleri söz konusu. Doğru mu? Doğru. O zaman soldaki devrede arkadaşlar pilin yönünü bakın çiziyorum. Bu pilin devreye vermek istediği akım yönü dolanım olarak bakarsanız saatin tersi yön olur. Gördünüz mü? O zaman burada arkadaşlar R direncinden geçecek akımın yönünü bu şekilde bulabiliyoruz. Peki değerini hemen tespit edelim. Epsilon eşdeğer pil gerilimi tek olduğu için eşdeğer direnç de R artı R olarak karşımıza çıkar. Doğru mu? Doğru. Renk değiştirmek istiyorum arkadaşlar. İkinci pile bakıyorum. İkinci pilin devreye vermek istediği akım yönü, yani pilin yönünü bu şekilde çizdikten sonra dolanım olarak bakıyorum. Saat yönünde dolanıma uygun. Bu durumda dolaştıracağı akım yönü, dirençten geçen akım yönü bu şekilde oluşur. Doğru mu? Doğru. O zaman arkadaşlar epsilon bölü eşdeğer direnç R artı R aynı şekilde bulunur diyoruz. Gördünüz mü? Çok güzel. Sevgili gençler, bunu sistemde uygulamaya alalım.
Üreteçlerin bağlanması. Şimdi arkadaşlar A seri bağlama diyoruz. Arasına düğüm girmeyen piller seridir diyoruz. Bu durumda değerli gençler, bakın aynı yönlü piller ve zıt yönlü piller olmak üzere seri bağlı durum iki pozisyonda ele alınır. İlk pozisyonumuza bakıyoruz. Piller eğer aynı yönlüyse bunu nereden anlıyoruz? Pillerin devreye vermek istedikleri akım yönlerini gösteren oklarını çiziyorum. Gördünüz mü? Bunu tavsiye ediyorum. Basit gelebilir size arkadaşlar ama önemli bir çalışmadır. Buradan dikkat ederseniz pillerin hepsinin dolanım yönü ne çıktı? Saatin tersi yönde çıktı. Gördünüz mü? O zaman R direncinden geçen akımı arkadaşlar direkt ortak yön olduğu için bu şekilde gösterebildik saatin tersi yönde. Eşdeğer pil gerilimi nedir diye sorarsak hepsi aynı yön olduğu için epsilon 1 artı epsilon 2 3 ve 4 olarak yazabildik. Gördünüz mü? Eşdeğer direnç ne olur? Ana R direncimiz var. İç dirençler de normal bir dirençtir. Seri olduğu için R1 artı R2 artı R3 artı R4. İç dirençler sıfırsa zaten problem yok. Doğru mu? Çok doğru. Hemen arkadaşlar devam ediyorum. Zıt yönlü piller için. Şimdi ne yapıyorum bakın. Bu durumda arkadaşlar iki şekil birlikte çizdim. Tasarımları farklı olduğu için. Bakın epsilon 1'in yönünü bu şekilde gösterdim. Epsilon 1'in yönünü iki durumda da gösterdim. Bunun dolaştırmak istediği akım yönü ne taraf oldu? Saatin tersi yön. Aynı şekilde burada da gösteriyorum. Bakın saatin tersi yön. Diğerini isterseniz başka bir renk alıyorum arkadaşlar. İki nolu pilin yönü bu şekilde. O hangi yönde dolanmak istiyor? Saat yönünde dolanmak istiyor veya dolandırmak istiyor akımı. Aynı şekilde iki nolu pil, bakın bu da arkadaşlar yine saatin yönünde dolandırmak istiyor. Kimin sözü geçerli olur? Büyük olanın. O zaman hemen şurada bakın pillerle ilgili bir bilgilendirme yapmışız. Epsilon 1, epsilon 2. Epsilon 1 daha büyük ise onun sözü geçerlidir. Akım o zaman onun istediği yönde oluşmak zorunda kalır. Yani dirençten geçen akım bu sefer saat yönünde değil saatin tersi yönde olmak zorunda kalır. Bir büyük çünkü. Her iki şekilde de aynı kuralı kullanıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla eşdeğer pil gerilimini alırken de büyük olandan küçük olanı çıkartmak zorunda kalıyorum. Epsilon 1 eksi epsilon 2. Eğer piller eşit gerilimli olsaydı zaten fark oluşmadığı için akım oluşmazdı. Doğru mu? Doğru. Peki eşdeğer dirence bakalım. Eşdeğer direnç R artı R1 artı R2. Arkadaşlar direncin tersi düzü olmaz. Seri ise seri, paralelse paralel kurallarını uygularsınız. Anlatabildim mi? Çok güzel. Yine söylüyorum. İç direnç sıfırsa zaten problem yok. Hemen uygulamamıza geçiyoruz. İlk uygulamamızda dikkat edelim arkadaşlar.
A1 ampermetresi devreye aittir. A2 de devreye aittir. Pillerin yönlerini gösteriyorum. Arkadaşlar dikkat edin. İlk devrede iç direnci önemsiz pillerle kurulu devrelerde akım ölçer ekranlarında okunan değerler nedir diyor. Önce A1'i bulalım arkadaşlar. 20 voltluk pilin dolanım yönüne dikkat edin. 30 voltluk pilin dolanım yönü ikisi de arkadaşlar saatin tersi yönde dolanıyor. O zaman yönleri aynıdır. O zaman eşdeğer pil gerilimi ne olmak zorunda arkadaşlar? 30 artı 20'den bölü 30 artı 20 eşittir 50 olacak. Bölü 6 artı 4 dirençlerin toplamı. O zaman arkadaşlar 50 bölü 10'dan 5 amperlik bir akım elde etmiş olur. Peki bu akımın yönü ne olur? Ampermetre üzerinden bakarsanız aşağı doğru oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Tabi saatin tersi yönde demeniz daha doğru. İkinci devrede arkadaşlar bakıyorum şimdi. 20 voltluk pilin yönünü gösteriyorum. Diğerinin yönünü gösteriyorum arkadaşlar. Baktığım zaman şunu görüyorum. 20 voltluk pilin dolanım yönü arkadaşlar dikkat edin saatin tersi yönde. 30 voltluk pilin dolanım yönü ise saat yönünde. O zaman kimin sözü geçerli olur arkadaşlar? 30 daha büyük olduğu için 30'un yönü geçerli olur arkadaşlar. O zaman akım yönü olarak 30'un yönünü yani I2 olarak bu şekilde alıyorum. Ampermetre üzerinden de bakın ne tarafa geçtiğini gösteriyorum. Bu durumda eşdeğer pil gerilimini alırken 30 eksi 20 dolayısıyla 10 volt kalır. Eşdeğer direnç ise 6 artı 4'ten 10 bölü 10 dolayısıyla 1 amper olarak bulmuş olduk. Hem yönün hem büyüklüğünü bulduk. Anlaştık mı? Yön konusuna hassas davranıyoruz arkadaşlar. Başka sıkıntılı sorularda bu bizim için önemli olacaktır. Devam ediyorum. Evet, önemli bir noktada paralel bağlama B diyoruz. Farklı, dikkat edin, farklı iki düğüm arasındaki pillerin yönleri aynı harfe bakacak şekilde ise bu piller klasik paralel bağlamaya uygun olur. Burada dikkat edin, klasiğin altını çizdim arkadaşlar. Yani basit devrelerde bu kurala uyulur arkadaşlar. Eğer buna uymuyorsa devre bizim bildiğimiz klasik devre modelinin dışındadır. Özel yöntemler gerektirir. Unutmayın. Şu anki müfredatımızda öncelikli görevimiz değil. Peki hocam bu basit devrede bunu nasıl halledeceğiz? Öncelikle arkadaşlar pillerin kendi yönlerini gösteriyorum. Düğmeleri de işaretliyorum bakın. Bu sefer çok pil, direnç az ise ana kolu bu sefer direnç üzerinden tanımlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu köşeye A dersem diğer köşe B olur. Pillerin de iç direnci önemsiz aldığımız için bizim için kolaylık olacaktır. Özdeş piller olması gerekiyor kurallar gereği. O zaman arkadaşlar bu durumda şöyle bir çalışma yapıyorsunuz bakın.
Eşdeğer pil gerilimi paralel kollardaki bir tanesine eşittir. VAB arası dolayısıyla bir tanesi kadardır diyoruz. Paralel kollarda gerilimler eşittirden yola çıkarak bunu yapabiliyorsunuz. Bu durumda bu pillerin yönü arkadaşlar teke indiği zaman akım yönünde bu şekilde değerlendireceğiz. Akım değerini bulurken arkadaşlar ne yapıyoruz? Eşdeğer pil gerilimi epsilon bölü eşdeğer direnç R kadar. Gördünüz. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar buradan şöyle bir şey yapıyoruz. Artık burada ana kol direnç kolu sayılır. O zaman pillere bu akım bölünerek gelir arkadaşlar. I bölü 2, I bölü 2 çünkü pil kolları özdeştir. Anlaştık mı? En basit sorular bu şekilde karşımıza gelir. Aklınızda olsun arkadaşlar. Ben hemen farklı soruları da gündeme alacağım, merak etmeyin. Sevgili arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Bakın. Uygulamamız 2 numara olarak karşımıza çıkıyor. İç dirençleri önemsiz pillerle kurulu devrede ampermetrelerde okunan değerler kaçar amperdir? Arkadaşlar önce pillerin yönlerini kaydediyorum. İki tane pilimiz var. Düğmeleri de işaretledim. Dikkat edin. Artı uçtan adlandırma yapsam A, B olarak yazarım özellikle. Bu durumda ampermetreler devrenin elemanlarıdır. Kabul. Arkadaşlar piller bakın iç direnci önemsiz pillerimiz. Paralel bağlama kuralına da uygun. Az önce anlattığımıza uygun bakın. O zaman aynı yönde 20 voltluk pil söz konusu oldu. Doğru mu? İkisi bir tek pilmiş gibi davrandı. O zaman bunlardan gelecek akım ana kol olarak pilin direncin olduğu kolu alıyoruz ve ne kadar olacaktır arkadaşlar? Eşdeğer pil gerilimi 20 volt bölü eşdeğer dirençte 10 ohm olduğu için arkadaşlar eşittir ne olacak? 2 amperlik akım çıktı. Bu 2 amperlik akım A2'den geçen akımın değerini bize sunuyor. Doğru mu? Doğru. Peki bu akımı biz kollara ayırmak zorunda kalacağız. Piller özdeş ve paralel olduğu için iki kolun şartları eşittir. O zaman 1 amper 1 amper olarak akım bölünür. O zaman A1'in gösterdiği değer de 1 amper olur. Hem yönün hem büyüklüğünü bulmuş olduk. Anlaştık mı? Çok güzel. Devam edelim. Bir seviye daha ileri götürelim. Arkadaşlar yine pillerin yönlerini öncelikli kaydediyorum. Gördünüz. Bir pil de burada var. Evet kaydettim. Sonra arkadaşlar düğmelerimi net bir şekilde işaretliyorum. Dikkat edin. Ampermetreler devrenin elemanlarıdır. Onları da işaretledim. Adlandırmayı da pilin artı ucundan bakarak istediğin gibi yazayım. A, A. O zaman burası B olur diyorum.
Genelde paralel bağlılık arkadaşlar göze batacak şekilde sorgulanır. Çok sert sorular olmadığı sürece. Bakın paralel bağlamanın temel şartı arkadaşlar aynı harfe bakacaklar. Bu 20 voltluk olan pillerin hepsi A'ya bakıyor. Gördünüz mü? Bunlar kendi içinden çalışamazlar. İç dirençleri de yok. Paralel bağlama kuralına çok basitçe uyduklarını görüyoruz. Üçü birlikte arkadaşlar bu tarafa 20 volt olur. Artık yanda bir tane çözüm şekli sizin için çizdim bakın. Üçü birlikte 20 voltluk bir pil olarak bakın. Tek pil olarak davranır. Altta ise 80 voltluk bir pilimiz daha var arkadaşlar. Dolayısıyla devre bakın çözüm halinde görüyorsunuz basit bir devre haline indi. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Yeni devrede bakın oluşan yeni şekilde 80-20 zıt yön dolanıma sahipler. 20 volt arkadaşlar saatin tersi yönde dolanırken 80 volt saat yönünde dolanıyor. Dolayısıyla bu durumda kimin sözü geçerli? Büyük olan 80 volt. O zaman 80 voltun sözü geçerli. Buna I ana kol diyelim. O zaman I ana kol akımı ne kadar olur arkadaşlar? 80 eksi 20 bölü iç dirençler olmadığı için rahatız. 6 artı 4'ten 60 bölü 10'dan 6 amper olarak bulduk. O zaman bu akımın arkadaşlar buradan yönünü gösteriyorum bakın. Ne kadar? 6 amper. Hem yönünü. Bir de bu sefer 3 tane 20 voltluk pilden 3'ü de özdeş olunca akımlar bunlara eşit bölünmek zorunda kalır. Her birinden 2 amper geçer o zaman diyebiliriz rahatlıkla. Doğru mu? Evet. O zaman A1 ampermetresi arkadaşlar doğal olarak 2 amper ve yön olarak da yönünü de göstermiş olduk. A2 ampermetresinden ise geçen akım 6 amper olarak bulunmuştur diyebiliyoruz. Tabi dikkatli olmanızı yine de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani zor değil ama dikkat şart. 4 numaralı uygulama sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir örnek, güzel bir çalışma. İç direnci önemsiz, özdeş pillerle kurulu. Devrede ampermetrelerde okunan değerler kaçar amperdir? Dikkat edin, soruları özellikle iç dirençsiz seçiyorum ki çoğunlukla daha çok müfredatımıza uygun olan budur arkadaşlar. Ampermetrelerimiz devreye ait elemanlardır. Pillerin yönlerini de gösterdim. Dikkat edin, devrede düğmeleri de göstermek istiyorum arkadaşlar. Düğmeleri de gösterelim ki risk azalsın. Pilin artı ucundan adlandırırsam A, A, o zaman B, B olarak kaydettik. Çok güzel. Şimdi gençler dikkat ediyorsunuz. AB arasında 30 voltluk iki tane pil var. Her iki pilde iç dirençleri olmadığı halde aynı harfe bakıyorlarsa paralel bağlamaya uygundur. Ve ikisi birlikte Şekildeki gibi sola doğru 30 voltluk bir potansiyel fark oluşturdular diyebilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. AB arasındaki potansiyel farkın da 30 volt büyüklüğünde olduğunu görüyoruz. Anlaştık? Ha, burada işarete bakmıyorum. Ben esasen teknik olarak merak edenler için söylüyorum. Bu AB diye yazarsam eksi 30 volttur. O da uyarı olsun. İleride bir gün lazım olur. Sevgili gençler, bu durumda AB arasındaki potansiyel fark 30 voltsa bütün paralel kollar 30 volta tamamlanacak. O zaman akım pilden içeride B'den A'ya geçen akım dışarıda A'dan B'ye geçecek. O zaman bütün kollar kaça tamamlanacak? 30 volta tamamlanacak. 10 ohmluk dirençten 3 amper, 6 ohmluk dirençten 5 amper akım geçer. Yönlerini kaydettik. Dolayısıyla A1'in 3 amperini bulduk. Doğru mu? Sonra akım yasasına dikkat ediyoruz. Bir noktaya giren akımla o noktadan çıkan akımların toplamları arkadaşlar, giriş yapanların toplamı ile çıkış yapanların toplamı birbirine eşit olmak zorundadır demiştik. Evet. O zaman A noktası düğümüne baktığım zaman 5 amper ve 3 amper çıkış yapıyorsa A2'den arkadaşlar 8 amper geçiş yapıyor yukarı yönde demektir. İki tane pil özdeş olunca bu akımı bölüşürler arkadaşlar. 4 amper, 4 amper. O zaman A3'ün de değeri ne oldu? Arkadaşlar A1 3 amper, A2 8 amper, A3 de arkadaşlar 4 amper oldu. Hem yönlerinin büyüklüklerini bulmuş oldunuz. Anlaştık? Çok güzel. Arkadaşlar bu bölümde size şöyle bir de yardımda bulunmak istiyorum. Paralel bağlama yorumları. Şimdi önce kolay olan, basit temel bilgiyi içerenleri öncelikle anlattım arkadaşlar. Ama geniş yorum yakalamak isteyen arkadaşlarımıza katkı sağlaması için şöyle bir bölüm alacağım. Paralel bağlama tamam arkadaşlar. Şöyle bir şekil aldık. A, B adlandırdık. Pillerin yönlerini gösterdik. Yorumlamak istiyorum. Bu piller paralel bağlamaya yön olarak uyuyorlar. Dikkat edin. Epsilon 1, epsilon 2 ikisi de A harfine bakıyor. Paralel bağlamaya uygun gözüküyorlar. Ama klasik devreye uymaları için arkadaşlar epsilon 1'in epsilon 2'ye eşit olması lazım. Bakın üstteki cümleye. Epsilon 1 eşit değil epsilon 2 ise klasik paralel bağlama kuralına uymaz. Birbiri üzerinden akım geçirirler. O zaman paralel bağlama kurallarına göre soruyu çözmeniz mümkün olmaz. Böyle sorularla karşılaşırsanız farklı yöntemlere ihtiyacınız olacak. Onu da ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor. Normal şartlarda fazla karşılaşacağınız bir durum değil. Unutmayın. Karşılaşırsanız bizim en son hazırlayacağımız videoları ve dersleri beklemek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Tamam.
Peki klasiğe uyması için ne olması gerekiyor? Bakın epsilon 1 eşittir epsilon 2 olmalı. Bu şartlar sağlanırsa, bakın olursa diyoruz, aynı harfe bakan piller paralel bağlama kuralına uymuş olur. O zaman ben hemen ne yapıyorum? Bunu da epsilon, bunu da epsilon yapıyorum. Bu durumda iç direnç burada önemli değil arkadaşlar. Epsilonların uyması yeterlidir. O zaman ne olur? Piller bu tarafa epsilon olarak baktı diyebiliyoruz. İkisi bir epsilon, yani bir pil kadar davranmış oldu. Ancak iç dirençlerin var olması ve farklı olması durumunda da akımların farklı olması söz konusu olur. Burada arkadaşlar eğer eşdeğer direnç bulacaksanız ana kol olarak büyük R'nin olduğu kolu sayarız. O zaman pillerden gelecek akım ana kol olarak buradan geçer. Buna ana kol diyoruz. Dolayısıyla bu ana kol akımını arkadaşlar I ile tanımlamışız. Bakın isterseniz şurada ana kol diye yazabilirim onu. Dolayısıyla şurada göstermişim hesabını. Anlaştık mı? Ya bunu devam ettirirseniz pillerin bir tanesi, ikisi bir pil gibi davrandı. Eşdeğer dirençte R eş olarak yanda zaten gösterdim sizin için. Doğru mu? Ana kol akımı o zaman kollardan geçen akımların toplamı olacaktır. Yani şuradan arkadaşlar I1, buradan geçen akım da I2 olursa ana kolu da burada tanımladık sizin için. Gördünüz mü? Evet. Ana kol akımına I dedik. Mesele yok. Bir de burada şuna dikkat ediyorsunuz o zaman. Eğer pillerin EMK'ları eşitse iç dirençle direncin üzerinden geçen akımın çarpımları da birbirine eşit olmak zorunda. Bu bölüm ekstra çalışmak isteyen arkadaşlarımız için önemli arkadaşlar. Tamam. Sevgili gençler, bir de bir üretecin üzerine bağlı olan voltmetre ne okur? Bunu dikkate almanızı istiyorum. Aşağıdaki devre kesitlerinde bakın. Durumları açıkça ifade etmeye çalıştım arkadaşlar. Hemen hesabını yapacağım. Bakın ilk şekilde pilimiz var, iç direncimiz var, akım oluşmuş, yani devre çalışıyor demektir. Devrenin bir kesitini aldım. Bu durumda voltmetre ne okur? Açıklamaya dikkat edin arkadaşlar. Tabii bu açıklama bana ait bir açıklama. İlla her öğretmen arkadaşım aynı açıklamayı kullanmak zorunda değil. Şu an için tavsiye ediyorum. Başka yöntemlerimizi şu an anlatamadığımız için bu yöntem en cazip olanı. Pil yönü, üzerinden geçen akım yönü ile, bakın üzerinden geçen akım yönü ile aynı ise pil gerilim üreten olarak çalışır. Eğer zıt ise arkadaşlar o zaman pil gerilim harcayan sayılır. Direnç ve iç direnç her zaman gerilimi harcayandır. Bu cümleyi tekrar tekrar okuyun, analiz edin. Şimdi arkadaşlar bu durumda bakın ne yapıyoruz? Şu rengimi değiştireyim arkadaşlar. Şöyle yapayım istiyorum.
Bu durumda pil üretense pilin gerilimi epsilon. Potansiyel farkı doğal olarak oluşturur. İç direnç ise harcayandır. O zaman eksi I çarpı R olarak yazıyoruz. İkinci şekle dikkat edin. Hemen altta arkadaşlar pilin yönüyle akım yönü zıt. Demek ki devrede başka piller var. Bu pil ters çalışıyor. O zaman bu pil harcayandır. İç direnç de harcayan olduğu için arkadaşlar o zaman I çarpı R kadar üzerine ekleme yapmak zorunda kalırız. Anlaştık mı? Yani toplamı okumuş oldu. Peki hocam devrede akım hiç oluşmasaydı voltmetre yine de bir değer okur muydu? Arkadaşlar pilin uçlarında doğal bir potansiyel fark var zaten. Akım oluşmasa bile voltmetre direkt pilin gerilimini okur. Peki akım oluşsa ama iç direnç olmasa yine pilin gerilimini okur arkadaşlar. Anlaştık? Çok güzel. Şimdi bunu da uygulamaya alalım. Değerli gençler hemen bakıyorum. Beşinci uygulamamız. İç dirençleri verilen üreteçle kurulan devrede voltmetre değerleri kaçar volttur? Pillerin yönlerine dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bu devrede voltmetreler devreye ait değil biliyorsunuz. O yüzden bilezikler ekleyebiliyorsunuz. Voltmetreleri devreden çıkarttığınız zaman dikkat edin arkadaşlar ne oldu? Devre seri devre oldu. Ve 30 voltluk pil saatin yönünde tur atarken 80 voltluk pil saatin tersi yönünde tur atıyor. O zaman kimin sözü geçer? Arkadaşlar 80 voltun akım yönünü kim belirler o zaman arkadaşlar? 80 volt büyük olan. I eşittir nedir o zaman? 80 eksi 30 bölü eşdeğer direnç. İç dirençleri de dahil ediyorsunuz. O zaman 1 artı 2 artı 3 artı 4 ohm. Dolayısıyla 50 bölü 10'dan 5 amperlik bir akım çıkar. Akımın yönünü bulduk. Piller üzerinde de bu yönü gösterelim arkadaşlar. Çünkü ona ihtiyacımız var. O zaman şöyle okuma yapacağız arkadaşlar. Dikkat edin şimdi. V1 voltmetresi. V1 voltmetresinin içinde bulunan pil üretendir. Çünkü akımla aynı yön. O zaman 80 eksi akımın değerini 5 bulduk. 5 çarpı 2'den 10. Dolayısıyla şuraya 80 yazmayı unutmuşuz. Sıfırın ehemmiyeti önemli arkadaşlar. 80 eksi 10'dan 70 voltluk potansiyel fark okur. Peki V1'i okusak? İki bilezik arasını okuyorum. Bakın 30 voltluk pil akıma zıt. O zaman bu engelleyendir, harcayandır. O zaman 30 ile iç direnç de harcayan olduğu için toplamını al. 5 çarpı 3'ten, bakın 5 çarpı 3'ten 15 ne yaptı? 45 volt yaptı. Çok güzel. Bu okumayı dikkatle inceleyelim. Hemen bir uygulama sorusu daha aldım arkadaşlar. İç dirençleri verilen pillerin üzerlerindeki voltmetre değerleri kaçar volttur? Aynı sorudan bir tane daha aldığımı düşünebilirsiniz. Voltmetreler devreye ait değil. O zaman voltmetrelerin uçlarındaki bilezikleri yerleştiriyorum arkadaşlar. Sorunun fiyatını biraz daha yükseltmiş oldum. Sadece bu.
Hemen pillerin yönlerine dikkat ediyorum arkadaşlar. Ve dikkat edin, paralel bağlamaya uyanlar var mı? Önce burayı AB olarak kaydedeyim isterseniz. Dikkatli olursanız arkadaşlar, şu iki tane 30 voltluk pil paralel bağlamaya uydu ve onların yerine buraya bakın 30 voltu yazdım. Eşdeğerin iç direnci 1 ohm'a düşer çünkü paralel onlar. Burada da 10 volt ve 1 ohmluk normal direncimiz var. Şimdi bu durumda arkadaşlar akımı buluyorum bakın. Hemen yandaki şekilden yardım alıyorum. Pillerin yönlerine dikkat ediyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar akım 30 voltun istediği yönde oluşur. Buna ana kol akımı diyebilirim ya da I devre akımı diyelim. Ne olacaktır? 30 eksi 10 bölü dirençler 1 artı 3 artı 1. Dolayısıyla 20 bölü 5'ten 4 amper bulduk. Doğru mu? Bu 4 amper arkadaşlar dikkat ederseniz 10 voltluk pilin üzerinden ters yönde geçmiş oluyor. Kaç amper? 4 amper. Bunun üzerinden 4 amper devam eder ama diğer pillerden bu 2 amper 2 amper olarak geçiş yapar. Doğru mu? Doğru. O zaman benim derdim voltmetrelerin son değerlerini bulmak. Şimdi V1'e bakıyorum arkadaşlar. 1 numarada iki bilezik arasında 30 voltluk pil üretendir. Ama içindeki direnç arkadaşlar harcayandır. O zaman 2 çarpı 2'den geliyor. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? V1 26 volt oldu. Peki V2'yi bulalım arkadaşlar. V2 altta bakın. İki bilezik arasını okuyoruz. 10 voltluk pil harcayan. Artı diyoruz çünkü iç direnç de harcıyor. O yüzden 4 çarpı 1. Dolayısıyla bu da 14 volt oldu. Harika. Değerli gençler, düzenlemeyi gördünüz. Hemen son bir soru çalışması yaptıracağım size arkadaşlar. Uygulama 7. Bu da yorum kalitenizi artırması açısından veriyorum. Aşağıdaki devrelerde reostat sürgüsü ok yönünde çekilirken voltmetre ve ampermetre değerleri nasıl değişir? Arkadaşlar burada bakın hemen şu ayrıntıyı gözden kaçırmayın istiyorum. Pilin yönünü dikkate aldım. Akım yönünü gösterdim. I1 diyorum. Ampermetre devrenin elemanıdır. Voltmetre devreye ait değil. Voltmetreye bileziklerini yerleştirdim. Reostanın burası çalışmıyor. Şurası kullanılan kısmı. Doğru mu? Çok güzel. Bu durumda arkadaşlar voltmetre. Şimdi sürgüyü çektiğiniz zaman kullanılan direnç hemen burada bakın. Pilin arkadaşlar gerilimi değişmiyor. Sürgü çekildi diye. Ama sürgü çekilince kullanılan eşdeğer direnç ne yapar? R1 direnci artar. O zaman akım ne yapar? I1 akımı azalır. Ampermetre değeri azalır. Bunda bir problem yok. Ancak voltmetre değerine bakarken direnç artar, akım azalır. Karar vermek biraz zor. O zaman voltmetrenin bilezikleri arasından pili okuyorum arkadaşlar. Dikkat edin. V1 voltmetresi iç direnci olmayan pilin uçlarına bağlı olduğu için direkt pili okuyor.
Ve sürgü çekilse bile pil gerilimi değişmediği için V1 gerilimi ne yapmaz? Değişmez. Hemen yanda ikinciye bakalım arkadaşlar. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Bakın. Ampermetre devrenin elemanıdır. Voltmetre devreye ait değil. Bilezikleri yerleştirdim. Reostaya dikkat ettim. Kullanılan kısma dikkat ettim. Sürgü ok yönünde çekilirken arkadaşlar pilin yönü bu şekilde. Ampermetreden geçecek akım I2 akımı bu. Pilin arkadaşlar hemen rengimi yine değiştiriyorum. Pilin gerilimi değişmiyor. Sürgü çekilirken R2 ne yapar? Kesin artar. O zaman I2 akımı azalır. Ampermetre değeri azalır. Kabul. Ama voltmetreyi hesaplarken arkadaşlar buradan iç direncin sıfırdan farklı olduğunu görüyoruz. O zaman V2'yi arkadaşlar ne yapmam gerekiyor benim? Voltmetreyi reosta üzerinden değil de diğer taraftan pil üzerinden okursanız epsilon eksi I çarpı R olarak okursunuz. Burada bakın yorumu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Dikkat edin, pil gerilimi ne yapmıyor? Değişmiyor. Peki akımın ne yaptığını bulduk biz arkadaşlar. Sizin için şöyle yapabiliyorum. Yani burada I2 akımı var çünkü. Görmeniz için özellikle yazdım. Reosta iç direnç ne yapmıyor? Değişmiyor. Arkadaşlar reosta direnci değiştiği için I2 akımı ne yaptı? Azaldı. I2 akımı azaldıysa V2 voltmetre değeri ne yaptı? Arttı demektir. Anlaştık mı? Çok güzel. Sevgili arkadaşlar, burayı tamamladık. İyi incelemeniz için ayrıntılı değerlendirme imkanı bulduk. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde, özet 4 dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.